Selamünaleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir ders videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu dersimizde bu çalmış olduğum, bu eserin bu çalmış olduğum kısmını, saz kısmını sizlere aktarmaya çalışacağım. Hepinizin bildiği bir eser diyebilirim. Yıllar Utansın. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Rahmetli Müslüm Gürses'in seslendirmiş olduğu bir eser. Bir Müslüm Baba klasiği diyebiliriz. Sol ferrat çalacağız. Alt telimiz do sesine akord edilmiş durumda. Çok fazla ayrıntıya girmeyeceğim arkadaşlar. Seviyesi yeten arkadaşlarımıza, yani enstrümana belli bir ölçüde hakim olan arkadaşlarımıza hitap edecek şekilde işleyeceğiz. Seviyesi yetmeyen arkadaşlarımız daha basit derslerimizi çalışabilirler. Şimdi nasıl girdik bakalım. Sol minör bastık. Çok fazla ayrıntıya girmiyorum. Bunları daha önce işledik. Minör majör akorları anlatan videomuza hemen şuradan kartlar bölümünden ulaşabilirsiniz. Sol minör bastığımızda şöyle bir ritim attık arkadaşlar, bakın. Yine bunda da fazla ayrıntıya girmiyorum. Daha önce bu atışları, vuruşları işledik hep. Şöyle de yapabiliriz. Gibi de yapabiliriz. Sonrasında şöyle bir yürüyüş var. Si bemol, la bemol ikiden sole. Bakın. Si, la, sol, es, sol yapıp la, la, sol, la, la, sol, la bemol ikiyi si bemole çarptırarak sole geçeriz arkadaşlar. Evet. Tekrar alalım. Si, la, sol, es, sol, la, la, sol, la, la, sol, si, la, sol, es, sol, la, la, sol, la, la, sol. Hemen ardından la bemol iki solden fa'ya geçerek aynı teknik.
Pozisyonlara dikkat edelim. La, sol, fa, es, fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa gibi. Evet. Sonrasında solden la bemol ikiye tek vuruşta ulama yaparak şöyle ritim atarız. Bakın komalı bir akor bastık yine. Fazla ayrıntıya girmiyorum. Bunu da işledik arkadaşlar. Evet. Yapıp sol, la, si, si, la, si, la, sol. Bakın sol, la bemol iki, si bemol. Sol, la, si, si, la, si, la, sol. Yani böyle bitirebiliriz. Birleştirelim. Aynı teknik yapıp buradaki aynı notaları si bemol, la bemol iki, sol, fa, orta telde si bemol, la bemol iki, sol, fa buralarda da çalabiliriz. Pardon, şurada yapıp sanırım buraya kadar anlaşıldı. Sonra eser yürümeye başlar arkadaşlar. Burayı çalarız. Burada ne yaptık? Üst tel boş es vererek aldığımızda solfej yaparak ilerleyelim arkadaşlar yavaş bir şekilde. Es, re, mi, re, re, do, re, do, si, es, re, mi, re, re. Sonrasında sol, si bemol, la. Tekrar alalım. Es, re, mi, re, re, do, re, do, si, es, re, mi, re, re yapıp sol, si, re. Sol, si bemolden orta tel re'ye geldik. Tekrar aynı başlayıp es, re, mi, re, re, do, re, do, si yapıp si, re, do, re, do. Bakın burada şöyle bir hareket var. Si, re, do yapıp do, do, re, do, si, do. Si'ler bemol, mi'ler bemol. Bunlara dikkat edelim. Tekrar alalım. Es, re, mi, re, re, do, re, do, si, es, re, mi, re, re yapıp sol, si, re yaptık. Es, re, mi, re, re, do, re, do, si yapıp si, re, do. Sonrasında do, do, re, do, si, do. Bakın. Evet, birleştirelim. Şöyle aldık. Sanırım anlaşıldı. Sonrasında şöyle bir hareket var.
Bakın si bemol do re'den yavaş bir şekilde yine solfej yapalım. Si bemolden, do'dan, re'den. Evet. Si do re do do si do si la yapıp bakın si do re do do si do si la la do si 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 do si la si. Evet. La do si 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 do si la si birleştirelim. Si do re do do si do si la la do si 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 do si la si. Şimdi bu aynı hareketi bu kez la bemol iki, si bemol do'dan alarak yaparız. Bakın. La si do, la'lar bemol iki, si'ler bemol. La si do, si si la si la sol yapıp sol si la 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 si la sol la. Sonrasında da sol do si si la la sol sol olarak bitiririz. Evet, şimdi buradan tekrar bir toparlayalım. Sonrasında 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 ve sonrasında gibi yapabiliriz. Evet. Sonrasında yine şu çaldığımız yerleri çalarız. Yaptıktan sonra bir giriş veririz söze. Söz girişi arkadaşlar. Evet. Sol, la bemol iki, si bemolden sol, la, si, üstte do'ya çıkarız. Buradan itibaren eser söze girecek. Söz kısımlarını bir sonraki derslerimizde işleyebiliriz. Şayet bu videomuza yeteri kadar beğeni gelirse desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Sanırım anlaşılmıştır. Eseri daha önce hiç dinlemediyseniz girip mutlaka e, orijinalinden ya da değişik kaynaklardan dinleyin arkadaşlar. Eserin trafiği, müziği, akışı kulağınızda olursa rahat bir şekilde çalabilirsiniz. Bölüm bölüm çalışmanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi seviye gerektiren bir eser olduğu için çok fazla ayrıntıya girmedik. Hocam ben çalamadım, yapamadım, neden daha basit anlatmadınız diyen arkadaşlarımız daha basit derslerimizi çalışsınlar arkadaşlar. Sanırım anlaşılmıştır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Başarılar.